İlk arkadaşım almışsın. Olur olur.
Üçlü yanıyor seninki olacak. Kendi ismimizi arıyoruz buralarda şu an.
Oha, arkamız falan çok güzelmiş lan. O tırlattı, o kaybettik. Ege'yi kaybettik. Böyle bir kilit aldık. Halimize bir bakar mısınız?
Ne? Bayağı hoş.
Günaydın arkadaşlar. Şu an Köln'e gidiyoruz. Ben öyle bir yandım ki Belçika'da. Pardon, ne Belçika'sı? İsviçre'de. Bugün felaket bir geceydi. Şu an saat sabah altı. İlk trenimizden gece bir buçuk gibi falan indik. Dörde kadar tren garındaydık. Tren garında uyumak zorunda kaldık. Aşı.
Ben o kadar güzel bir nokta buldum ki bu arada.
Evet.
Kimse yok. Sıfır sıfır ses.
Böyle bir cam mekan işte. Mekan. <laughs> Sandalyeleri böyle metalden, çok rahatsız. Neyse, orada uyumak zorunda kaldık. Bayağı kötüydü. Ondan sonra dörtteki trenimize bindik işte. Tren birdenbire doldu. Trende de hiç uyuyamadık. Bugün bu yolculuk yordu. Köln'de şimdi Mürü'nün yanına gidiyoruz. Mürü bizim Kanadalı arkadaşımız.
Aha.
Sonunda yüz saatlik bir tren yolculuğunun sonunda Köln'e geldik. Yani sonunda. Şimdi Backwork diye bir yerden birkaç parça yiyecek bir şeyler aldık. Böyle tatlı bir tartımız var. İki tane hot dog'umuz, bir tane de pretzel'ımız var.
Pretzel.
Bunlara da toplam on euro verdik böyle. Almanya'da harbi yemek ucuz.
dokuz yirmi dokuz.
dokuz yirmi. Tamam işte. Sıcaktır gibi duruyordu. Hmm. Güzel ya. Güzel sayılır. Evet.
We don't speak German we.
Arkadaşlar, bilet alma makinesinde Türkçe destek var. Çok güzel.
Değil mi? Avrupa'da tek burada var muhtemelen.
Ne? Evet, şimdi Köln'e geldik Mürü'nün evine. Şimdi Mürümcüm kendini tanıt.
Merhaba, ben Mürüvvet. Burada bir yıla kadar yaşıyorum. Bugün de bu hanımefendiyi yanımda eşlik ediyor, eşlik ettiriyorum kendime.
Evet. Evet. Kendisi benim Kanada'dan arkadaşım. İlk, ilk arkadaşım almışsın. Biz böyle iki yılda bir, üç yılda bir falan görüşmek nasip oluyor bize.
Evet, maalesef aralarında çok fazla zaman oluyor.
<laughs>
Daha aza çekmeye yakını düşünüyoruz.
Aynen. Aynen ama ben böyle ziyarete falan gelmeye çalışıyorum. Mürü'ye de diyorum ki işte Ankara'ya yolun düşerse yanıma uğra. Mürü bana diyor ki umarım Ankara'ya yolum düşmez. O yüzden <laughs> benim
Ankara soğuk.
İzmir'de Almanya'ya yolum düştükçe ben Mürü'nün yanına uğruyorum.
Daha güzel yerler.
Evet, evet, çok kesinlikle haklısın.
Ankara'dan daha güzel yerler.
Evet, burada işte şimdi Mürü'nün evinde kalıyoruz. Ki çok güzel bir ev var yani.
Evet.
Maşallah.
Ben vlogda nasıl neler yapılacağını hiçbir şekilde bilmediğim için biraz böyle köylü gibi duruyorum ama.
Hayır, zaten merak etme, böyle durulur. Daha fazla konuşsan spotlight'ımı çalıyorsun diye seni <laughs> itebilirdim kameradan. Neyse, şimdi gezmeye çıkıyoruz. Ege'de kenarda saçıyla oynuyor.
Aynen.
Evet, haydi dışarı çıkalım. Evet, size birazcık Köln sokaklarını göstereyim. Burada nanlar oluyormuş Mürü'nün anlattığına göre. <laughs> Böyle.
Bu ikisi önden yürüyor şu an. Ben etrafı gösterirken. Kutsal üçlüyü topladım şimdi. Yani bu köylü olduğu için maske takmıyor ama burada hala N doksan beş zorunluluğu var. Şimdi nereye gidiyoruz?
Maalesef. Şu an biz Hauptbahnhof'a gidiyoruz. Merkeze. Bu hani katedralin oraya. Orada bir gezeceğiz. Sevgi Kilidi Köprüsü, böyle bir şey. Aşk Kilidi Köprüsü.
Aa!
O neyse artık ona gideceğiz.
Bugün tur guide'ımız Mürü. Evet, anlat bakalım.
Tur guide olaraktan çok bilgili bir insan değilim. Ama şöyle diyebilirim ki yetmiş beş yıl önce İkinci Dünya Savaşı'nın oralarında Köln komple bombalanıyor.
Lan nasıl Turgay şuradan okuyarak yapıyor arkadaş.
Aynen.
Arkadaşlar yetmiş beş yıl önce yazıyor zaten. Ne gerek var? <laughs> Kıskanç.
O burada fotoğrafları görebilirsiniz.
Evet.
Bu.
Böyle.
İçine gireceğimiz kilise dışında her yer bombalanıyor. Üstünde köprü, şu köprünün üzerinde yürüyeceğiz.
Oh yes. Evet, şimdi o Köln'deki meşhur Dom'a geldik. Katedral. Bu yapı da inanılmaz ya. İçine girelim diyorlar. Belki içine gireriz. Etraf böyle. Çok kalabalık bu arada. Herkes burada fotoğraf falan çekiniyor. Bu da ben ve katedral. Köln aşırı rüzgarlı ve bence çok soğuk. Ah. Şimdi içine girdik buranın.
Bana önümü kapattırdılar.
Mürü'ye önünü kapattırdılar. Mürü'nün anlattığına göre buranın arka tarafı açıkmış ve birinin...
Normalde açık olmuyor. Normal çok hani az bir zaman açık oluyor. Ve biz en son geldiğimizde burada böyle şey yapıyorlardı. Şarkı falan filan söylüyorlardı. Bu arada şu yukarıdakiler de ork, <laughs> orkları. Müzik çaldıkları yer.
Oha, ne kadar yüksekte.
Neyse. Şurada şimdi zaten göreceksiniz. Aşırı derecede altın renkli böyle muhteşem gözüken bir tabut denilir artık ne. Ama içinde ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Hiç şey yapmadım.
El varmış diyorlar.
Öyle bir şey diyorlar ama.
Böyle mumlar var. Ege şu an bu mumlardan dikmek <laughs> istiyor. Ege'den izlemek istiyorum önce. Evet, şimdi mumlardan yakıyoruz. Çıkıyor muyum ben?
Evet çıkıyorsun, merak etme. Ege Bey yaktı. Yerine de koydu.
Benimki biraz zayıf yani. Dileğim herhalde kabul olmayacak.
Ha, önce bir dilek mi tutmam lazım?
Tut bakalım.
İki tane tutarsam bir şey olur mu?
Bilmiyorum artık.
Biliyor.
Kabul olacak mı?
Üçü yanıyor seninki olacak ne bekliyor?
Olur olur.
Oha. Ama sönüyor.
Bu kadar. Sönmez o. Sönüyor mu?
Güzel.
Sönmüyor.
Bak şuradaki şu altın renkli şey işte Mür'ün bahsettiği.
Gideceğiz zaten birazdan şöyle.
Bunlar da bu confession yerleri. Şunlar.
Lan nerede?
Bu işte bu altın şey. So far ne düşünüyorsun?
Güzel. Böyle bir görkemli, ihtişamlı.
O Milano'dan sonra seni pek sarmadı galiba.
<laughs> Aynen. Ben e, bir fun fact vereyim. Ben Milano Katedrali'nin içine hiç girmedim, Duomo'nun içine. O yüzden e, yorum
Yorum yapamayacak.
Bu bunun dışından bahsediyor.
yapamayacağım şimdi.
Bir
Burası işte ben bir günah işledim deyip bir ucuna girdiğin, diğer ucuna da priest'in girdiği o yerler. Ay. Ay. Şöyle gösterelim. İç olarak böyle.
<laughs> Aa bak bu da güzel bir şey ha.
Şu an şunların yapımını biraz takdir ediyorum. Şunlara bakın ya, ne kadar detaylı.
Burası kaç yılda?
Bu arada burası da Duomo gibi yapımı altı yüz küsür yıl falan sürmüş. Yani buranın da yapımı ciddi uzun sürmüş.
Ha. <laughs> Hanımefendi yine gitti.
Bence oraya çıkılabilir.
Evet, burada insanlar işte bu kilitleri falan takmışlar herkes. Allah. Böyle işte insanlar sevgilileriyle kilitlerini asıyorlar ama artık asılmıyormuş. Köprüde çok ağırlık yaptığından dolayı işte şu an artık asılmıyor ama oha ya.
Çok güzel var.
Bayağı fazla bu arada.
Evet, bayağı kilit üzerine kilit asmışlar yani.
Aynen ve hepsi de böyle şey, böyle love temalı. Hepsinin üstünde kalp var falan.
Hı?
Toka bağlayalım mı?
Taka bağlı.
Ne?
Biz de kilitlere bakıyoruz.
Arkadaşlar ben böyle bir tane buldum. Ben burada Ege yazdığına inanıyorum ama Derinle Mürü bana inanmıyorlar. Bakın E, G, küçük E yani. Bilemiyorum artık. Kendi ismimizi arıyoruz buralarda şu anda.
Ben kendi ismimi bulmaktan çok ümitliydim aslında ama galiba bir on beş dakikadır şurada kendi isimlerimizi arıyoruz.
Evet, bunca yolu baka baka geldik yani.
Bak bak ama arkamız falan çok güzelmiş lan, hiç bakmamışım.
Evet, günaydın.
<laughs>
Abi ben sadece şurada odaklandım böyle. Sadece adımı bulmam lazım.
Hepimiz aynı şekilde.
Merhaba.
Gerçekten.
Arkamızda trenler gidiyor.
Hı.
Ve sadece tek baktığımız şeyin bu olması yani.
Adı, ilk adını bulan kazanacak arkadaşlar.
Bizim gibi vizyonsuzlar. Bak doğa var mesela.
Ne?
Bizim Sina. Aa bak burada Türkler var bak. Gürhan, Semra, Onur, Zafer, Barış, Miraç ama
<laughs> Bunlar <laughs> bu
Sonsuz.
bir Ege yok.
Burayı kesin koyarım yere.
bunlar
Arkamızdaki manzara da yok. Ya biz şuraya bakarken buraya falan bakmayı unuttuk bayağı. Belki ben şu an bir manzara tadı. Güzel. Okay, let's go.
Evet, nasıl hissediyorsunuz burada şu an?
Ne konuda? Yani şurada nasıl derin olmaz bir kere. Bu konuda bir tadım kaçtı ama Köln, ya hava biraz güneşli olsa çok daha güzel olur bence.
Klasik hava, evet.
Ay, yeşil meşil su var işte, tam benlik.
Su var.
Benim bir yerde
<laughs> Ege hala bakıyor bu arada.
o tırlattı, o kaybettik. Ege'yi kaybettik.
Neye bakıyorsunuz Ege Bey?
Kendi ismimi bulmaya çalışıyorum şu an.
Mesela derin bulsan sırf ben kazanmayayım diye söylemezsin.
Yok, söylerim, ben hakkaniyetli bir insanım.
Manzara ve ben.
Evet, burada fotoğraflarımızı çekildik. Burada bir tane at var. Atın kıçını görüyoruz. Derinin vlogunu ben devraldım bu sefer.
Evet, artık bu Mürü'nün vlogu.
<laughs>
Zaten İtalya'dakiler Ege'nin, buradakiler Mürü'nün vlogu. Ben ben sadece kamera karşısında durup güzel görünmeye çalışıyorum.
Amsterdam'dakiler de senin olur işte.
İnşallah.
Aynen, ortada buluşursunuz artık.
Aynen.
İleriden sağdan.
Şu an Old Town gibi bir yerde geziniyoruz. Bak bak göstereyim. Böyle böyle bir yerde geziniyoruz. Mürü'nün Mürü'nün bizi götürmek istediği yere gidiyoruz şu an. Havayla ilgili çok mix düşüncelerim var. Az önce yağmur yağıyordu. Ben şu an terliyorum. Welcome to Köln. Evet, şimdi böyle bir kilit aldık. Çünkü...
Yazıyor mu kalem?
Aa! I didn't test it ya. Ay ben niye İngilizce konuşuyorum?
Bir yere yaz.
Evet yazıyor.
Yazıyor yazıyor. Şu önden çekilelim de.
Aa. Bak. Şöyle açalım kilidimizi.
Bakalım olacak mı? Eğer olmazsa ben getiririm.
Nereye yazalım ki?
Nereye istersen.
Arka tarafından bence yazabilir. Aa, aynı bokmuş.
Arka tarafına, iki tarafı da aynı.
Ay.
<laughs>
Anam kalınmış.
İlk bir de kendini yazıyor ya.
Ben yazıyorum çünkü.
Ladies first lütfen.
Nasıl?
Ama silinmez inşallah. Neyse.
Arka tarafına da yazalım mı?
Yazarız.
Bence tek tarafı yeter ya.
Bir şekilde hallederiz, merak etmeyin.
Lütfen halimize bir bakar mısınız?
Ne?
Gitmek istediğimiz yer kapalı. Yağmur yağıyor.
En azından kilit bulduk ama en azından.
Çarşambadan açılıyormuş.
Evet, en azından ucuza kilit aldık. Bunlar Köln'ün kendi biralarıymış. Bir de e, şunlar buraya özelmiş galiba. Bunlardan sipariş etmeyi düşünüyoruz. Bir de Mürü'nün dediği o patatesli şeyi. Şimdi denemek istediğimiz biralarımız geldi. Gerçekten çok hafif, aynen.
Su gibi biraz. Evet.
Yaklaşık bir ah, yaklaşık bir saattir falan bekliyoruz.
Noch einen beş.
Yarım saate yakın sipariş vermeye bekledik. Yarım saate yakın gelmesini bekledik ve sonunda geldi. Yakınlaştıramam ama dur. Böyle bir şey. Şimdi bunları deneyeceğiz. Bunu deniyoruz. Bir dakika, ben böyle mi? Allah.
Bunun adı neydi?
Bratwurst.
Bunu böyle tek başına deneyecek miyim? Yoksa patates de alayım mı?
Tek başına dene bence.
Ha, dene.
Hmm. Güzel.
Güzel bayağı.
Bayağı güzel.
Bunu beğendim.
Approvedlandı.
Bu nedir?
Sanırım, bilmiyorum.
Hmm.
Soğan?
Lahana galiba.
Ne?
Lahana.
Aynen lahana.
Ama ekşi bir lahana, böyle ekşi bir soslu.
Hmm.
Bayağı güzelmiş bu ha.
Lahana turşusu.
Lahana turşusu gerçekten benziyor ama böyle sanki onun haşlanmışı gibi.
Derin gömüyor şu an.
Evet, ben acıkmışım. Allah onlar dökülmesin.
Ege birasını içiyor.
Severim.
Evet, şimdi bu patatesli apple soslu şeyi deniyorum. Bu ne kadar sıcak duruyor ya.
Çünkü sıcak olabilir.
Tabii hemen. Nasıl?
Hmm. Bence güzel, bak biraz daha yapalım.
<laughs>
Ne?
Hmm. Güzel bence bayağı. Yani değişik bir şey. Denediğim bir şey patatese benzemiyor böyle.
Ege Bey alıyor, sürüyor ve yiyor.
Hmm. Bayağı hoş. Benim çok hoşuma. Tam benlik.
Tam bir şey diyeyim mi? Gurmelere benzediniz.
Ne?
Ben de artık kameraman.
Bu mu benim, bu mu?
Ne fark eder oğlum?
Doğru.
<laughs> Doğru.